Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni albümün yayınlanacağı tarih olan 20 Kasım'a geldik. Uzun zamandır bugünün gelmesi için heyecanla bekliyorduk. Ve yatacağız, kalkacağız, şarkımıza kavuşacağız. Peki BTS'in 20 Kasım programı ne? Bizler saat kaçta şarkıyı dinleyeceğiz? Bu konuda çok soru geliyor. Ben de en iyisi bir video yapayım, jelibonlar ile iyi organize olabilelim dedim. Türkiye saati sabah 5'te BTS'in yeni albümü hakkında soruları cevaplandırdığı küresel basın toplantısı olacak. Yalnız basın toplantısını canlı izleyemeyeceğiz. Toplantının videosu daha sonra paylaşılacak. Ama üyelerin toplantıya katılırken ya da çıkarkenki fotoğraflarını görebileceğimizi düşünüyorum. Dinlenme döneminde olan Suga toplantıya katılır mı bilmiyorum. Ama bir sürpriz yapıp katılsın diye de umut ediyorum. Saat 7.30'da YouTube üzerinden geri sayım başlayacak. Ve yaklaşık yarım saat sürecek olan bu geri sayım süresince haberi olmayan armiler de katılım sağlayacak. Türkiye saati ile saat 8'de, Azerbaycan saati ile saat 9'da YouTube üzerinden klibin ve şarkının ilk gösterimi yapılacak. Hem klibe hem de albüme kavuşacağız. Çok heyecanlı gerçekten. Albümdeki tüm şarkıları dinleyeceğiz. Saat 11 olduğunda ise üyeler V Live üzerinden canlı yayın yapacaklar. Merak etmeyin jelibonlar, canlı yayının linkini topluluktan atarım. Okulların tatil olduğu, sınavların iptal olduğu comeback zamanının ARMY'lere yaradığını düşünüyorum. Üstüne havaların soğuduğu ve pandemiden dolayı hepimizin evlere tıkıldığı bu zamanlar BTS'in yeni albümü bana çok iyi geldi. Yiyecekleri hazırlayıp ekran başına geçip BTS'le geçecek bir güne hazır mısınız jelibonlar? Ayrıca bu videoyu diğer armilerle paylaşarak bilmeyenlere de haber verebilirsiniz. Hepinizi morluyorum. Hoşça kalın.